Ne yapıyorsun o gün?
Dondurmayı da istemedim. Biz böyle boş zamanlarımızda hastaları bu şekilde muayene ediyoruz. Ne yapalım?
Bu arada şaka bir yana o gün şu an gerçekten molada, yani dondurma yemeye hakkı var. Hasta geldi. Gelen hasta Kastamonu'dan, Bozkurt'tan, sel felaketinden gelen bir çocuk. Bayağı uslu bir şey ya, belli o. Kocaman bir yarası varmış. Yusuf fotoğrafını alırım. Yaranın ilk halini şuraya koyarsınız. Selam. Çocuğa daldım bir anda. Dondurmaları bırakıp geldik. Dondurmalar bu arada Metin'e verdiğim sözden dolayıydı.
Affettim.
Metin'in burnuna.
Affettim.
Affedilmişiz. Şükür bari.
Yani bütün hikayeyi paylaş.
Çocuğun sağ arka kalça bölgesinde
Geleyim mi lan?
Gel.
Geliyorum.
Oo, açılmış.
açılmış bayağı, evet. Oturmamış zaten belli ki.
Bayağı.
Yalnız gençler bu arada ben pataküte aldım. Elimde dondurmayla teslim aldım bebeği. Bir istersen anamnez al.
Ben bir konuşayım da.
Biraz genişletmek gerekir mi
Okey.
Ben
yarayı? Tutar mı yoksa çok eski ya.
Ya şu açacağız. Alttakini
Neden genişletiyoruz? Anlatma o gün. Neden genişletiyoruz?
Şu an tabii ki az bilgimle bilgi veriyorum diyormuşum.
Evet.
Ya veremem tabii de sizin yanınızda.
Az önce benim sesimi çok fazla duyuyordunuz. Bunun sebebi Aslan Parkur'da mikrofonu kendime çevirmiş olmamdı. Devam. Sendeyiz.
Yara önceden olduğu için bir 10 gün falan dikişli atılmış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yara dudakları şey olmuş yani.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Eskimiş. <laughs> Evet, şimdi o kelime şu an gelmez yani.
Yok, okey. Eskimiş. Eğer şu an o kelime gelmezse var ya, hadi.
Kovuldu.
Hadi.
<laughs> Perfore olmuş.
Aa, olmadı.
O gün Bey biraz kopya verirsiniz ya.
O gün şu an karşılıksız kopya verir mi sana?
Dondurma.
Tamam, söz dondurma. <laughs>
Tamam sen söyle.
Hamburger. Hamburger.
Nekroz olmuş Arda.
Nekroz ol. Evet tamam şimdi
O nekroz bölgeyi kaldırmazsak eğer canlı doku ortaya gelmezse o zaman dikiş tutmaz.
Ne? Nekroz nedir?
bu şu anki gördüğümüz tablo.
Takdiri ilahi ölüm.
Hücre ölümü.
Hücresel ölüme nekroz denir. Doku ölümüne nekroz denir orada.
Patoloji almadım ama daha ya <laughs> falan diyormuş.
Olsun.
Haklısın.
Duyman lazımdı.
Bu adam evet.
Mesela şu an stajın en önemli şeyi. Bak ama güzel oldu şu an. Senin üzerinden bir sürü şey çıkarttım bak. Stajyer olmanın en güzel yolu. Şu an o gün nekrozu bilmiyor olsaydı o gün trilyon tane malzeme öğrenmek zorunda kalacaktı. Çünkü mecbur işi bu. Ama şu an sen nekrozu bilmiyorsun ya. Bilmediğini gördün ya. Bugün akşam işin gücü nekroz.
Nekroz evet.
Anladın mı? Ya çok seviyorum ben bu stajyerliğin bu olayını. Yani sana kimse ekstra bir sorumluluk yüklemiyor ki.
Ve niye bilmiyorsun da demez kimse çünkü henüz öğrenciyim.
Ha, kimse.
23'ünde sel bölgesinde Kastamonu'da bacağı yaralı bir şekilde bulunmuş. Orada konteyner şeklinde klinik, hani seyyar klinik diyeyim, öyle söyleyeyim.
Ha, Sahra çadırı gibi isimlendiriyoruz.
O tarz yerlerde anestezi alınıp direkt müdahalesi yapılıyor. Dün ayağı tekrar açılmış. Sakin durduğuna bakmayın, bir anda delirebiliyor dedi. Bir deneyelim.
Eldiven göstereyim sana.
Olmadı. Bölgeye lokal uygulamasını da yapalım da bir dakika.
Anne.
Çok meraklısın. Bu arada bu çocuğun nereden geldiğinin reklamını yapayım. Reklamlar. Bu arada kel kafayla da çok güzel çıkmışım o. Neyse, bu çocuk Pavguard aracılığıyla geldi bu arada. Doğrusu da bu arada Pavguard. Kastamonu'ya kaymıştı. Antalya, Marmaris, Muğla vesaire yangınlarından sonra Antalya'daki sel bölgesine de gittiler.
Eldiven giy.
Oradaki yaralı hayvanlar ve gerektiğinde de insanlara da müdahalede bulundular. Çok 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 güzel bir iş çıkarttılar. Yani 3-4 günüm onlarla geçti. Gece gündüz beraberdik yani. Neler yaptıklarını gözlerimle gördüğüm için gerçekten çok müteşekkirim bu çocuklar adına. Şu an lokal anestezi uygulayacak Metin abisi.
Açman lazım.
Adı neymiş, bir adını da öğrenelim. Adını öğrendin mi Metin?
Valla genelde son tercihim oluyor, son sorum oluyor isim.
Wow. Oh, Ayşe ablana soralım bir adın neymiş?
Tamam tamam. Tamam.
Mo. Evet.
Box'ın içine koyalım, biraz
Bu çocuğun ismi ne bu
Box'a
dinlensin.
arada?
koyacağız.
Ha, isim koymadık. Tamamdır. Pekala, ben de o zaman.
Yalan isim değil.
Tamam.
Max da tanımıyor.
Ha, yalar.
Kız gibi gördüm ama emin değilim.
O zaman tutalım abi.
Şimdi ona bakarız. O gün klinikte benim varisim gibi oldu zaten.
Varis. <laughs> Dobida'yı da alacağım falan diyor şaka. <laughs> Şaka şaka.
Klinikten nasıl kovuldum videosu çekiyoruz şimdi bir.
Yani şu an ne gibi hissediyorum biliyor musun? Klinik, Dorukgiller benim çocuğum, Dobida torunum gibi hissediyorum.
Torunu da evlendirmeniz gerekir şimdi hani belki.
Senle mi evlendireyim ya? O gün sonla mı evlendireyim?
<laughs> Olur olur. Belki bir gün ajanslar birleşir işte.
Tabii inşallah ileride Dobida çok büyüyecek. Annem, oy benim güzel çocuğum. Çocuk burada bekliyor. Metin abisi birazdan gelip dikişlerini açacak. Anneciğim sus ama. Ama bir şey yok ki anne. Çocuk bizim kontrolümüzde kalacak bu arada. Çünkü ekip tekrar Kastamonu'ya gitme vesaire gibi durumları olabiliyor. Bizim emanetimizde ve sahip arıyoruz.
Ne oldu?
Şimdi eğer çocuk genel anesteziye girmezse yapılacak işlemleri çekebilirim. En azından kısa kısa bir şekilde görün isterim.
Genel anestezi. Alan geniş ama hızlı hızlı orayı dikeriz diye düşünüyorum. Sakin durursa. Şu an ayak komple uyuşmuştur diye ümitliyiz. Ne haber? Ay kafayı sevdiriyorsun sen. Ne güzel sürtünüyorsun parmağıma.
Geçmiş olsun.
<laughs> Abo, Keşanlı Cemil abinin <laughs> şeyleri gibi.
Abo.
<laughs> Çingene gibi. <laughs>
Ya niye dalga geçiyorsun benimle ya?
Kararmış bir de.
Eline de bakayım da eroin çekmiş gibi görünüyor olma.
Hastayım. Ne? Söktüm damar yolunu.
Söktün mü? Niye o kadar açtıydık?
Aşkısı sakin dur, tamam mı anneciğim? Bak 3 gün önce anesteziye alınmışsın.
Sokak pisisi bu.
Ya mümkün olduğunca anestezisiz yapalım bu işi diyorum.
Bizi genel anesteziye mecbur bırakma, tamam mı anneciğim?
Evet.
Ya içimden bir his genel anesteziye mecbur kalacağız gibi diyor da.
Yok yok yok, kalmayacağız.
Gene annecik mi yapıyor?
Patilere bak. Geri zekalı ya.
Gerizekalı. <laughs> Aptal.
Gırlıyor.
Sırayla.
Az sonra da aynı şeyleri yaparsın umarım. Sakin ol, tamam mı?
Siz bebe annecik yapıyor.
Aynen. Biz bize yeteriz.
Hala pati masajı yapıyor bak. Patilere bak.
Tamam bebeğim, tamam tamam.
Acımadı, acımadı.
Daha değmedim. Yaş mamayla kandıralım mı seni?
Güzel oğlum.
Oğlan mı kız mı?
Şu çocuğu da biri kısırlaştırsa keşke.
Oğlan. Oğlan.
Kısırlaştırırız sonra sahip.
Artık Ankaralı mı?
Aynen Ankara'da artık. Ankara bebesisin bak, tamam mı? Anam uyudu lan. Vallahi uyudu.
Temas bağımlısı.
Lan tutamıyorum. Tamam bebeğim.
Sesini yesinler senin.
Evet anneciğim.
Bitiyor.
Allah'ım.
Evet, orası sinir bölge ya.
Sinire değdik.
Bak dikiş makinesi Metin abin. Allah'ım patilere bak.
Çok seviliyorsun sen şu an.
Oy. Ay, sen çok akıllı bir çocuksun. Evet anneciğim, evet.
Yalan söyleme, hiç hissetmedim bile.
Evet. Evet. Miau. Metin abim bir de ninni söylesin bir de.
İlahi
Serpilsin.
İlahi.
söyler o.
İlahi.
Güzel oğlum. Annesinin oğlu.
Frontal bölgemde sağ tarafı kaşır mısın? Biraz sol, hafif sol. Harikasın. Tamam. Bu kadar nokta atışı bulman süper oldu.
Şöyle bir baktım önce frontal bölgede, <laughs> sonra şey oldu.
Frontal kıçım anladım.
Ya daha önceki cep telefonunu almıştım da şeyinden. Gene öyle bir şey söyleyecek sandım. Mabadından.
Magnum'unu yedin değil mi Ahmet?
Yedim yedim, yemez mi? Kaçırır mıyım?
Kanıtlarım.
Benimkini ayırsak da iştahlı ve keyfimin olduğu bir gün yesem olmaz mı?
Şunu bir alayım oradan.
Ismarlamalar dakikasında yenir biter. Metin onu al bence.
Yapmayayım mı?
Al al al. Ya tamamını kesme.
Kes mi diyorsun o?
Ama küçük bir parça kes orayı. Haydi.
Ya o bir deri ya.
Hadi hadi. Ya oynar yoksa.
Tamam.
Onu yalaması nasıl zevkli gelecek biliyor musun ona şimdi?
Hayvanın zevklerinden mahrum bırakıyorsunuz şu an. Deli mi ya?
Ya ben de nasıl iyi biliyorum sanki orayı yalamış gibi.
Sıkı durun.
Bir şey olmaz, devam et. Kesemedim.
Ana.
Lan çocuk uyuyor.
Oğlum.
Nekroze olmuş.
Hayvan hissetmiyor ya.
Adı ne?
Allah.
Nekroz.
Aa, adım Nekroz, evet. Güzel oldu.
Evet, bence çok güzel olur.
Nekro.
Nekro.
Ama Nekro da olmaz ya şey.
Negro.
Negro diye bisküvi var.
Yok, güzel bir isim olmadı.
Negro olsun. Hayat olsun.
Negro da olmaz.
Nekroz olsun işte çok.
Hayır, Negro bisküvi markası.
Lan gir lan gir.
Ya Metin kanırttın hayvan derisini.
Yine köreldi.
Çocuk gırlıyor.
Hah, ah geçti.
Vereyim mi?
Tamam tamam, yok. Bir de şu minicik yere atıyoruz.
Ah ben sana ölürüm.
Dur, gördüm gördüm, onu al oradan, onu al.
Nerede?
Kıla boğduk.
Tamam. Var mı açık bir yerimiz? Bakın. Aa,
Şuradaki o bombe kırmızılık ne? Son dikişin bir altı.
bir altında löpçük kaldı.
Löpçük bir şey.
T atmadık ya.
O löpçük ne?
T atmadım, parçalı. Düz bir ensizyon değil.
Ha.
Onu o kadar toplayabilirim.
Tamam.
Kesebilirim onu.
Bekle bir tane. Bir enjektör alabilir miyim ben?
Gül oğlum. Gül oğlum.
Peki, çok güzel durdun ama.
Pisi pisi pisi.
Şu an var ya kaç saat uyumak zorunda kalacaktım.
Ama bir kontrol edelim, açıklık var mı? Bekle.
Dikiş bölgesinin altına şey var, antibiyotik uygulanacak. Deri altı.
Şuraya bir tane atmam lazım.
Oldu da bitti maşallah.
Kalk gidelim kalk.
Ter içinde kaldım, ter. Buranın kliması yok mu?
Yumurtanın sarısı. Nilay gel.
Vantilatör çok.
Vantilatör de bana gelmiyor ki. <laughs> Hiç kapatıyordur
Nereye geliyor?
Yok sırtını
sırtını sırtını.
Hadi gidiyor muyuz?
tıraş edeyim şurayı. Metin yoruldu, Metin'i bırakayım.
Tıraş edelim.
Edeceğim mi? Et hadi gel.
Evet, tıraş edelim, bir şey yapmayın. Tamam, makine burada mı? Gelmiyor.
Yeşil renk falan açığa çıktı şurada.
Vilda'nın kafasına benzemedi mi?
<laughs> Aynen.
Anam şaşı lan. <laughs> Şuna bak.
Çok güzel o.
Şunu gördün mü? Şaşı.
Tipe bak.
Gel.
Bunun adı ne?
Burası sizde.
Şaşı.
Çok komik değil mi? Bana sen kumada çıkma biraz.
Çocuğun çekin işlemleri tamamlandı. Ablası kumunu dolduruyor. Şşt, valizin nerede lan?
Bel boy oldum.
Bel girl oluyorsun lütfen.
Bel girl.
Bel boy ne?
Doğru. Gel.
Ama Nilay senden olsa olsa cep girl olur.
Evet. <laughs> O gün bir olsaydı direkt derdi bunu.
<laughs> O gün de aşağı kalır yanıyor. O cep boy. Heh, yalan bir hadi mama ye hadi. Çok güzel. Nyam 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 nyam.
Adem, Alex, altını değiştirmemiz gerekiyor.
Kurban olduğum şehir şehir gezdiniz. Bir sel felaketi ülkenin bütün hayvanlarını rezil etti.
Daha.
Bütün insanlarını seferber etti. Pavgard'a tekrar teşekkür ediyorum. Bu çocuk nezdinde bütün hayvanlar için. Evet, bu bebeğle ilgili kısmın sonuna geldik. Adı ne olsun siz de bir düşünün bakayım. Ben şimdi hadi isim koymamış olayım. Ama koyarsak da değiştiririz, onu söyleyeyim.
Hayat olsun.
Hayat geldi mesela.
Bozkurt olsun. Hayat olsun.
Bozkurt var. Bozkurt ünlü oldu artık.
Öyle mi?
Bozkurt'tan gelen bir çocuk bu. Sel bölgesinden. Metin abimize teşekkür ediyoruz.
Kastamonu defter olsun.
Güzel bir dikiş işçiliği çıkarttı. Terzi Metin.
Bizde kalıyor mu?
Kalıyor.
Ha.
Evet.
Ha, ben de.
Kastamonu defter kötü mü?
Dehdeh olsun.
Evet.
Evet. Kastamonu dehte. Kastamonu'ya selamlar ve geçmişler olsun efendim. Söyleyecek başka kelime bulamıyorum. Üzülüyoruz gerçekten. Kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyoruz. Ve orada bu olayı yaşayan, etkilenen herkese de geçmişler olsun diliyoruz. Yaraların hızlıca sarılması dileğiyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere efendim.